Kışın gelişiyle birlikte solunum yolu enfeksiyonları artarken Avustralya'da ortaya çıkan influenza alt tipi H3N2 dünya genelinde yayılım gösteriyor. Bu durum kamuoyunda pandemiye dönüşür mü sorusunu da beraberinde getirdi. Başkent Üniversitesi Enfeksiyon Hastalıkları Uzmanı Orçun Soysal, H3N2'nin ne olduğuna ve neden bu kadar konuşulduğuna açıklık getirdi.
Pandemiye dönmesini beklemiyoruz ama salgınlar her sene zaten olduğu gibi bu sene de bekliyoruz. İnfluenza virüsü kendi doğası gereği dönem dönem belli bir subtip baskın hale geliyor. Bu sene de H3N2 baskın hale geldi. Bundan kaynaklı da toplumda böyle bir yeni bir virüs algısı görülebiliyor. Ancak yeni bir virüs değil. Bizim çok
Peki H3N2 diğer grip türlerinden hangi yönleriyle ayrılıyor? Hangi belirtilerle kendini gösteriyor?
biraz daha ağır seyredebiliyor. Onun dışında çok da büyük farklılıkları yok. Ani başlayan ateş, şiddetli halsizlik, kas eklem ağrıları, onun dışında öksürük olabilir, boğaz ağrısı da eşlik edebiliyor gripte.
Uzman Soysal, özellikle risk grubundaki kişilerin belirtileri ciddiye alması gerektiği uyarısında bulundu.
Özellikle 65 yaş üstü yaşlı hastalar, komorbiditeleri olan, özellikle kalp, akciğer, böbrek hastalıkları olan, diyabet hastalığı olan insanlar, hamileler risk grubu altında veya başka herhangi bir nedenle bağışıklığı baskılanmış hastalar da yine influenza için risk grubu altındadır.
H3N2 şüphesi olan bir kişi hangi durumlarda sağlık kuruluşlarına başvurmalı?
Az önce saydığımız belirtiler ek hastalığı olan kişilerde görüldüyse veya ateş 3 günden uzun süreye uzadıysa, nefes darlığı, göğüs ağrısı da eklenmeye başladıysa, günlük yaşamını etkiler tarzda halsizlik, kas ağrıları olursa hastaların hiç beklemeden doktora başvurması gerekir.
En çok merak edilen konulardan biri de grip aşılarının H3N2'ye karşı koruyuculuğu. Doktor Soysal aşının etkisine ilişkin önemli bilgiler paylaştı.
Grip aşısı bu virüse karşı etkili mevsimsel grip aşısı, ancak şöyle bir nüans var. Grip aşısı gripin bulaşmasını engellemez ancak ağır seyredecek olan hastalığı önler. Eğer influenza'ya bağlı bir zatürre gelişecek ise hastada bunu önler veya hastaneye yatmasını gerektirecek ise bunu önler. Hasta yoğun bakıma gitmeden hastanede yatarak veya ayaktan geçirmesine neden olur.
Bu yıl vakaların daha da ağır seyretmesi sağlık çevrelerinde yakından izleniyor.
Risk grubundaki kişiler ağır seyretmesi açısından daha büyük bir risk teşkil ediyor. Bu gruptakiler daha dikkatli olmak zorunda.
Uzmanlar H3N2'nin mevsimsel gripten bazı farklılıklar gösterdiğini, ancak önlem ve doğru tedaviyle kontrol altına alınabileceğini vurguluyor.